Sevgili arkadaşlar merhabalar. Nihayet sonunda çok istenen ve merakla beklenen A Y T mantık dersleriyle karşınızdayım. Hemen şu sorularla dersimize başlayalım. bir. Mantık nedir? iki. Günlük dilde karşılaştığımız mantık ifadeleri. Örneğin mantıklı mantıklı konuş. Ya söylediğinde hiç mi mantık olmaz bir insanın? Ya da duygusallığı bırak, mantıklı ol. Ya da ooo söylediğin çok mantıklı gibi ifadelerin mantık dersimizle bir ilişkisi var mıdır? Yoktur hocam. Hocam o zaman mantığın günlük hayatla ilişkisi yok mudur? Günlük hayatla ilişkisi var. Onu anlatacağız. Ama bu bahsettiğimiz şeylerin birazdan bahsedeceğimiz formel mantıkla doğrudan ilişkisi yoktur. Onu baştan söyleyelim. Peki nedir hocam mantık? Mantık şudur değerli arkadaşım. Mantık doğru düşünmenin ve akıl yürütmenin ilke ve kurallarını inceleyen normatif bir bilimdir. Mantık sadece akıl yürütme biçimindeki düşünceyi konu alır. Düşüncenin oluşumla değil, düşüncenin biçimiyle ilgilenir. Ve şunu da belirtelim. Bir şeyin mantığın konusu olabilmesi için dille ifade edilmiş olması lazım. İfade edilmeyen bir şeyin mantık konusu olması mümkün değildir. Ve şunu da söyleyelim. Mantık bir insanın ne sosyolojisiyle, ne psikolojisiyle, ne tarihiyle ilgilenir. O sadece doğru düşünmenin, doğru akıl yürütmenin biçimiyle ilgilenir. Yani mantıkta içerik önemli değildir. Önemli olan biçimin kendisidir. Bakın şöyle bir örnek verelim. Ne diyelim? Tüm dört ayaklılar etle beslenir. Tavşan da bir dört ayaklıdır. O halde tavşanla etle beslenir. Yok artık. Hocam hiç mi ömrünüzde tavşan görmediniz? Hangi tavşan et yer? Deme arkadaşım. Deme. Çünkü ben de biliyorum. Peki niye anlatıyorsun? Şunu anlatıyorum. Mantıkta önemli olan biçimin kendisidir. Öncüllerden doğru sonuç çıkarmış. Öncüller neyse ona bağlı olarak bir sonuç ortaya çıkmış. Biçimsel olarak doğru mu? Doğru. Mantık ona bakar. Mantık içeriye bakmaz. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Herkes biliyor tavşanın otla beslendiğini, etle beslenmediğini. Demek ki ha şunu bileceğiz. Mantık deney ve gözleme dayanmazmış. Doğru. Mantık dediğiniz şey biçime dayanır, akıl yürütmeye dayanır. Çünkü formel bir bilimdir. Şimdi gelin mantığın özelliklerini sayalım. Şunları sayabiliriz. bir. Mantık normatif bir bilimdir. Yani kural koyucudur. iki. Mantık olanı değil, olması gerekenle ilgilenir. üç. Mantık deney ve gözleme dayanmaz. Yani deneysel bir bilim değildir. dört. Mantık dediğimiz şey formel bir bilimdir. Yani akla dayanır. beş. Matematikle birlikte kesinliği en yüksek olan bir bilimdir. Mantığın özelliklerini saydık. Gelin bir de kısaca tarihçesine bakalım. Mantığın tarihçesine baktığımızda mantık biliminin kurucusu olarak Aristoteles'i görürüz. Aristoteles mantıkla ilgili görüşlerini Organon adlı kitapta toplamıştır. İslam dünyasına geldiğimizde mantığın kurucusu olarak da Farabi'yi görüyoruz. Aynı zamanda mantık çalışmalarında İbn Sina'yı da görüyoruz.
Modern mantık çalışmalarını yeni çağda ise Leibniz tarafından yürütüldüğünü görüyoruz ve Leibniz'in aklın ilkelerine yeter sebep ilkesini de eklediğini biliyoruz. Rönesans dönemine geldiğimizde Bacon ve Descartes'in çalışmalarını görüyoruz. Özellikle Bacon tümevarım yöntemini geliştirmiştir. Aristoteles'in tümden gelim yöntemine karşı. bin sekiz yüz kırk yediye geldiğimizde De Morgan'ın mantık çalışmalarını görüyoruz. Özellikle sembolik mantıkta başımızı ağrıtacak olan De Morgan kurallarını geliştirdiğini görüyoruz. bin dokuz yüz on bir yılına geldiğimizde Bertrand Russell ve Whitehead'ın mantık çalışmalarını görüyoruz. Birlikte e, Matematiğin İlkeleri adlı kitap yazmışlar. Sembolik mantık anlayışını geliştirdiklerini söyleyebiliriz. Peki hocam bu mantık ne işe yarıyor? Saymaya başlayalım. bir. İnsana açık ve seçik düşünme olanağı sağlar. İnsanın muhakeme gücünü artırır. iki. Tutarlı olmayı, birbiriyle çelişen düşünce ve iddialara zihinde yer vermemeyi sağlar. üç. İnsanlar arası iletişimde ortak bir anlayışın olmasını sağlar. Dilin doğru kullanımını sağlar. dört. Verilen bilgilere dayalı olarak doğru sonuçlara ulaşmayı sağlar. Şimdi gelelim bu dersin can alıcı konusuna. Ö S Y M'nin en çok sevdiği ve en çok soru sorduğu konusuna. Hocam hangisidir? Tabii ki aklın ilkeleridir. Değerli arkadaşım, aklın dört temel ilkesinden bahsedebiliriz. Bunlar özdeşlik ilkesi, çelişmezlik ilkesi, üçüncü halin imkansızlığı ve yeter sebep ilkesidir. Şimdi bunları detaylı olarak görelim. Başlayalım. Nedir özdeşlik ilkesi? Bir şey neyse odur ya da bir şey kendisiyle aynıdır şeklinde ifade edilir. A A'dır. İnsan insandır. Ağaç ağaçtır. Hocam ne demek istiyoruz? Özdeşlik ilkesi demek aynılık demektir. Ha, şunu mu demek istiyoruz? Benzerlik olabilir mi? Eşitlik olabilir mi? Bunlar da özdeşlik anlamına gelir mi? Asla gelmez. Bak tekrar söylüyorum. Benzerlik ve eşitlik özdeşlik anlamına gelmez. Mesela benim ikizimin olması benzerliktir. Beni tıpatıp bana benzeyebilir ama ben olamaz. O yüzden özdeş değildir. Peki eşit olan şeyler bak birbirine eşittir. Tamam, bir kilo armutla bir kilo elmayı da eşitler miyiz? Eşitleriz. Aynı mıdır? Değil. Biri elmadır, biri armuttur. O halde eşitlikle benzerlik özdeşlik olamaz. Bunu unutma. Ha, şimdi iyi anladık mı? Anladık. O halde bir şey kendisiyle aynıysa hangi ilkeymiş? Özdeşliktir. Kalem kalemdir. Masa masadır. Bitti. Ve değerli arkadaşım, bir akıl yürütmede bir kavrama diyelim bir anlam yüklediniz ya da bir anlamda kullandınız. Özdeşliğe göre akıl yürütmenin başında hangi anlamdaysa sonunda kadar o anlamda gitmelidir diyelim ve çelişmezlik ilkesine geçelim. Çelişmezlik ilkesi bir şey kendisinden başka bir şey olamaz veya bir şey aynı zaman ve koşullarda hem kendisi hem de başkası olamaz. Yahu şöyle bir şey olabilir mi? Bir öğrenci hem tembel hem çalışkan olabilir mi? Bir insan hem ölümlü hem ölümsüz olabilir mi? Olamaz. İşte çelişmezlik ilkesi bunu ifade etmektedir.
Çelişmezlik ilkesi özdeşlik ilkesinin arkadaşlar olumsuz halidir. Ve o şunu ifade eder. Der ki bir şey aynı anda doğru, aynı anda yanlış olamaz. Doğru ve yanlışından bahsetmiyor. Aynı anda bir şey doğru ya da yanlış olamayacağını ifade eder. Ve anahtar kelime nedir? Hem hemdedir. Hem hemdeyi gördüğün yerde çelişmezlik ilkesini işaretliyorsun. Unutma. Üçüncü ilkemize bakalım. Üçüncü ilkemiz üçüncü halin imkansızlığıdır. Bu nedir? Bir önermenin ya doğru ya da yanlış olduğunu ifade eder. Bir şey ya kendisidir ya da kendisi olmayandır. Bunun dışında üçüncü bir durum düşünülemez. Yani ya bir şey doğrudur ya da yanlıştır. Başka bir seçenek yoktur. Ya da deriz ya, ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin. Adama üçüncü bir şey söylüyor muyuz? Yok. İki seçenek var. Başka bir durum yok. Ya da ne diyelim? Pencere ya kapalıdır ya da açıktır. Başka bir durum yoktur. İşte Aristo'nun bu değerli arkadaşlar üçüncü halin imkansızlığı ilkesinden dolayı Aristo mantığı iki değerli mantık olarak görülmektedir. Bir şey ya doğrudur ya yanlıştır. Zaten hem özdeşlik hem çelişmezlik hem de üçüncü halin imkansızlığı değerli arkadaşlar Aristo tarafından geliştirilmiştir. Onu, onu da ayrıca belirtelim. Ve şunu da söyleyelim değerli arkadaşlar. Üçüncü halin imkansızlığın anahtar kelimeleri ya ya da'dır. Bazen de veya şeklinde gelebiliyor. Bu ikisini gördüğümüz yerde ne yapıyoruz? Üçüncü halin imkansızlığını işaretliyoruz. Gelin şimdi yeter sebep ilkesine bakalım. Son ilkemizdir. Leibniz'in sonradan eklediği bir ilkedir. Doğa bilimlerin gelişmesiyle aslında eklenmiştir diyebiliriz. Peki bu ilke ne diyor? Şunu diyor. Hiçbir yargı yeter bir sebep, gerekçe olmadan doğru değildir veya her şeyin bir nedeni vardır şeklinde ifade edilir. Yani diyor ki nedensiz bir şey olamaz. Her şeyin bir nedeni vardır. Örneğin yağmur yağdı, yerler ıslandı. Niye ıslandı? Yağmur yağdı çünkü. Diyelim karanlıktı, aydınlık oldu. Neden aydınlık oldu? Güneş doğdu. Ya da çok çalışırsan başarılı olursun. Başarılı olmanın nedeni nedir? İşte çalışıyor olmandır. Yani her şeyin bir nedeni ve sebebi vardır diyorsa biz neyi işaretleyeceğiz? Yeter sebep ilkesini işaretleyeceğiz. Şimdi gelin örnekleri görelim ve örnekler üzerinde pekiştirmemizi yapalım. İlk örneğimiz gelsin. Yarışmayı ya kazanırsın ya da kazanamazsın. Üçüncü bir durum var mı? Yok. O halde üçüncü halin imkansızlığı mı? Evet, üçüncü halin imkansızdır. Anahtar kelimem ne? Ya, ya da'dır. İkinci örneğimize bakalım. İnsan hem dürüst hem de yalancı olamaz. Yani aynı anda hem dürüst hem yalancı olamayacağını ifade eden ilkemiz nedir? Çelişmezlik ilkesidir ve anahtar kelimemizi görüyorsunuz. Hem ve hemdedir. Üçüncü örneğimize bakalım. Çocuk çocuktur, masa masadır, insan insandır. Bir şeyin aynılığını ifade ediyorsa özdeşlik ilkesidir diyoruz. Ve son örneğimize baktığımızda ateş yakıcıdır. O halde elini ateşe dokundurursan yanarsın. Yanmanın nedeni nedir? Ateşin kendisidir. Neden söz konusuysa, sebep varsa yeter sebep ilkesini işaretliyorsun. Gelin şimdi özetleme yapalım.
Bir şey neyse odur diyorsa, tekrar söylüyorum. Bir şey neyse odur diyen ilke özdeşlik ilkesidir. Aynılık söz konusudur. Bir şey hem kendisi hem de başkası olamaz diyorsa çelişmezlik ilkesidir. Anahtar kelimen hem ve hemdedir. Bir şey ya doğrudur ya da yanlıştır diyorsa bu üçüncü halin imkansızlığıdır ve ya ile ya da'yı gördüğümde zaten üçüncü halin imkansızlığını işaretliyorum. Her şeyin bir nedeni vardır. Nedensiz bir şey olamaz diyorsa yeter sebep ilkesini işaretliyoruz. Hadi şimdi soru çözümüne geçelim ve bu öğrendiklerimizi pekiştirelim. Hoşça kalın.